Dur ben onu düzelteyim. Aynı o bindalıyı çeksin. O açı pisse ben onu düzelteyim istiyorsan. Taraf biraz ışık.
Onu alsan daha iyi sanki.
Biraz o altın mı?
Yani daha önce babadan e, belli bu sektöre devam etmekteyiz. Yani yaptığımızda pişman değiliz, yaptığımızda memnunuz. Ama son bir yıl, bir buçuk yıldır enflasyon ile ilgili sıkıntılarımız devam ediyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Eskiden çeyiz yapıyorduk, iki bin, üç bin, dört bin lira çeyiz yapıyorduk. Maalesef şu an on beş bin, yirmi binden aşağı çeyiz alışverişleri sürmüyor. E tabi bu da e, müşteri potansiyeline sıkıntılar yaşıyor. Yani adam e, bizim Doğu ve Güneydoğu'da biliyorsunuz çocuk rakamları çok. E, her bir evlede üç, dört, beş çocuktan aşağı olmuyor. Hani düşün, kız da olursa erkek de olursa maliyetler yükseldi. Tam mecbur adam çocuğu dünyaya getirtmiş tabii, vesile Cenab-ı Allah'ın emri ama vesile de gerek. Hani e, adam çocuklarını evlendirmek zorunda kalıyor, nişanlandırmak zorunda kalıyor, ev alıyor, araba alıyor. Bunlar için de çabalamak gerekiyor. Hani e, ne diyelim, Allah hepimizin sonunu hayır etsin.
Var mı? Fiyatlar nasıl?
Yani şimdi bizim Doğu ve Güneydoğu'da, ben Urfa için konuşuyorum, daha çok gelinlik, kınalık, nişanlık bunları kiralıyorlar. Hani kiralarımız da iki bin liradan başlıyor, yedi bine kadar kiralarımız var. Sattık da tabii sattık da oluyor ama e, bütçe limiti olduğu için daha çok kiraya önem veriyorlar. Fiyatlar da on binden yirmi beş bin arası değişiyor. Yani kiralama işlemi, e, şimdi bizde çeyiz alışverişine gelirler. Çeyiz alışverişi adam yaptığı zaman yani bir hafta on gün önceden adam gelip çeyiz alışverişini yapar. iki gün üç gün kala gelip e, gelinliklerini bizden tadil ederler. Gelinlerine veririz. Düğün bittikten bir iki gün sonra artık damat gelin veya anne baba kardeş tekrardan getirip bize teslim ederler. Biz de kuru temizlemeye göndeririz, tertemiz yıkamalarını yaparız. Tekrardan sıfır olan sıfır, ikinci el olarak ikinci el olarak kira veriyoruz yani. Başka soru?
Son dönemlerde arttı mı abi bu?
Yani son dönemlerde ya biliyorsunuz ya artık e, yıllık değil de günübirlik artışlar oluyor. Yani aylıkları da bırak, günübirlik artış oluyor. Şimdi biz de e, alan adam gibiyiz. Biz de gidip dışarıdan alıyoruz. Yani tabii bütün alışverişimiz İzmir, Ankara, İstanbul olduğu için İzmir gelinlik, kınalık, bindallı, ayakkabı, çanta bu yöre için de İzmir gündemde şu an.
Allah'a emanet.
Size ayakkabı krem, eşarbı krem. He. Krem bir şey de alın.
Ne işlemi?
Abla geç kalemini getireyim sana.